Evet efendim, Bakış programına hoş geldiniz. Ee, sezon başlangıcı yaptık. Ee, bir müddet sizlerden ayrıydık ama artık e, sezon açıldı. Biz de huzurlarınızdayız. Her zaman olduğu gibi pazartesi ve çarşamba günleri sizlerle birlikte olacağız. Pazartesi günleri sigortayı konuşacağız. Çarşamba günleri tasarrufu ve bireysel emekliliği konuşmaya, sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Ee, koronavirüs gölgesinde bir e, yaz geçirdik ve koronavirüs gölgesinde de programları açıyoruz. Dolayısıyla konuklarımızın bir kısmı kah yanımızda bizle birlikte olacak, kah uzaktan bağlanacak. Artık teknoloji bu dönemde çok ilerledi. Neredeyse birebir yayın yapabiliyoruz. Dolayısıyla e, hiç endişeye gerek yok. Her zaman olduğu gibi sorabileceksiniz. Canlı yayınımızla irtibata geçebileceksiniz. Bizle birlikte keza her e, Twitter üzerinden, isterse mail üzerinden varsa yorumla ve görüşlerinizi paylaşabileceksiniz. Efendim aslında bugün e, programımıza başlamamızın nedenlerinden bir tanesi de şu. Bu hafta e, sigorta haftası, on iki Ekim on sekiz Ekim arası sigorta haftası. Aslında sigorta haftası e, Mayıs ayının son haftasıydı. Ancak malum pandemi nedeniyle e, bu tarihe ertelendi ve bu hafta kutlanıyor. E, bu çerçevede biraz sizle tabii e, farklı bir program yapacağız ilk açılışı. Biraz genel makro sigortacılıktan bahsedeceğiz. E, tabii mikro alanlara da gireceğiz. E, biraz sigortacılığın organlarından bahsedeceğiz. Sizlere nasıl hizmet getirdiklerinden bahsedeceğiz. Varsa eksiklikler bunları konuşacağız. Tabii gündemde olan konuyu da eksik etmeyeceğiz bu programda. Neydi o gündemdeki konu? Efendim geçtiğimiz günlerde İstanbul'da adı bile yetti denilen e, dolu yağışı ve dolu yağışındaki görüntüleri paylaşacağız ve onun üzerine de konuşmalar yapacağız. Efendim tüm bunları bugünkü programımızı e, Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Anadolu Sigorta Genel Müdürü Sayın Mehmet Şencan'la konuşacağız. Dediğimiz gibi Sayın Şencan e, şirkette, biz buradayız ama yayınımız canlı. E, Sayın Şencan hoş geldiniz efendim.
Noyan Bey hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ee, Ben de isterdim tabii birlikte yan yana fiziksel olarak program yapmayı.
Olur olur.
Ama kısmet teknolojide inşallah ileride o da olur.
Yaparız. Yaparız yaparız. Kah siz gelirsiniz, kah biz size geliriz. Hiç sorun değil. Artık bundan sonra bir takım şeyler değişti artık.
Memnuniyetle.
O değişikliğe de ayak uydurmamız lazım Mehmet Bey.
Doğru.
E, hep beraber. E, konuşacağız ama önce arkadaşlar bir haber hazırlamışlar. Bu arada tabii e, hemen açılışta kutlayayım. E, hayırlı uğurlu olsun sigorta haftanız.
Çok teşekkür ederim.
E,
Hepimizin sigorta haftası. Siz de bu e, sigorta dünyasının önemli parçalarından bir tanesiniz.
sağ olun, eksik olmayın elinizce.
Bütün sigortacı arkadaşlarımıza, sizlere, sigorta e, dünyasına hayırlı uğurlu olsun.
Olsun. Biraz sonra konuşacağız detayları ama önce arkadaşlar bir haber hazırlamış. Onu dinleyelim e, Sayın Şencan birlikte. Sonra hep beraber güzel bir sohbete başlayalım. Efendim bir küçük haberimiz var. Bir izleyelim. Sonra da Sayın Mehmet Şencan'la konuşalım bakalım neler oluyor.
Türkiye Sigorta Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği, sigorta haftasında sigorta ve emeklilik sektöründeki gelişmeleri değerlendiren ve sektörün önemine değinen yazılı bir açıklama yayınladı. Açıklamada sigortacılığın hem ekonominin sürekliliği hem de vatandaşların güvende hissetmesi için kritik bir fonksiyon üstlendiğini, birlik olarak tüm paydaşlarıyla sürdürülebilir büyümeyi sağlama ve sigorta farkındalığını yükseltme hedefiyle çalıştıkları ifade edildi. Açıklamada Türk sigorta sektörünün iki bin yirminin ilk yarısı itibarıyla iki yüz yetmiş iki milyar lira aktif büyüklüğe ve Ağustos sonu itibarıyla elli üç virgül üç milyar lira prim üretimine ulaştı. Bireysel emeklilik ve otomatik katılım sisteminde toplam katılımcı sayısı on iki buçuk milyona ve toplam fon büyüklüğünün yüz altmış milyar liraya yaklaştığı vurgulandı. Sigorta haftası etkinliklerine büyük önem verdiklerini ve tüm paydaşlarıyla birlikte sigortanın önemini anlatmak için bu haftanın önemli bir fırsat olduğunu belirten Türkiye Sigorta ve Reasürans Şirketleri Başkanı Atilla Benli, üstlendiği fonksiyonlarla sigortanın ekonomi için, toplum için ve bireyler için güven olduğunu belirterek güvende hissetmek için sigorta yaptırmanın ve sigortalı kalmanın önem taşıdığını söyledi.
Evet efendim, Anadolu Sigorta Genel Müdürü, Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı Mehmet Şencan canlı yayında konuğumuz. Noyan Doğan'ın Twitter adresi üzerinden, Habertürk Twitter adresi üzerindense varsa sorularınız iletebilirsiniz. Evet Mehmet Bey, şimdi e, bu arada arkadaşlarımız e, Sigorta Birliği'nden gelen grafikleri e, biz konuşmamız sırasında ekrana yansıtacaklar. Çok güzel grafikler de var.
Söyle.
E, nedir sektörün e, durumu diye özetle anlatacaklar ama ben önce şöyle başlayayım.
Doğru.
Ee, bir pandemi dönemindeyiz. Ee, Mart ayında başladık. İşte bugüne kadar halen devam ediyor ve ne kadar devam edeceğini de bilmiyoruz. Şimdi hem sigorta haftasıyla birlikte hem de bu pandemi döneminde sigortacı olarak sizlerin e, tüketiciye, vatandaşa, aynı zamanda kamuya nasıl destek verdiğinizi e, bize biraz özetleyebilir misiniz? Buradan başlayalım. Sözü size bırakıyorum. Buyurun.
Peki, e, teşekkür ederim. Ben ilk önce bu e, haftadan bahsetmek isterim. Bu iki bin on bir senesinde e, Hazine'nin, e, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın e, ilan ettiği bir hafta. Özellikle toplumda sigorta bilincinin, e, farkındalığının e, yükseltilmesi için e, amaçlanan, yani bu e, amaçla ilan edilen bir hafta. E, belirttiniz zaten Mayıs ayı, ama Mayıs ayı pandemi nedeniyle Mayıs ayında bu etkinliği gerçekleştiremedik. İşte bu hafta e, sigortacılık haftası olarak, sigorta haftası olarak e, ilan edildi. Etkinliklerimizi tabii birlikte beraber, kalabalıklarla birlikte e, yapmak isterdik ama e, malum nedenlerden dolayı daha çok dijital mecralarda icra edeceğiz. E, rakamlar verildi ama tekrar etmek isterim çünkü önemli bunlar. E, sigorta e, bilançosu e, Geçen sene itibariyle iki yüz otuz yedi milyara önemli bir büyüklük oraya geldi ve altmış dokuz milyar prim üretti. iki bin yirmi itibariyle de iki yüz yetmiş iki milyara geldi ve yaklaşık kırk milyar, yani ilk yarı itibariyle kırk milyar. Yine ekonominin sürekli için, işletmelerin sürekli için e, hasar, tazminat ödemeleri iki bin on dokuz yılında yaklaşık kırk milyar, bu senenin altıncı ayı itibariyle de yirmi milyar bir ödemesi söz konusu sigorta dünyasının. Gayri safi milli hasılanın e, neredeyse otuz dört katı kadar bir güvence verildi. Yani bu son derece önemli bir rakam. Hemen hemen büyük projelere, önemli projelere, üçüncü Havalimanı, Avrasya Tüneli, Osman Gazi Köprüsü gibi e, büyük e, eserlere, projelere güvence, teminat verildi. E, bu büyük projelerde enerji santralleri, altyapı projeleri e, gibi hem mevcut projeler hem devam eden projelere de teminatlar verilmeye devam ediyor. Tabii e, sigorta e, e, biraz e, toplumumuzda zorunlu ve ihtiyaç anında hatırlanan e, bir e, hizmet. E, bunu e, bunun penetrasyonunu artırmak hepimizin e, görevi. Sigortacılık haftası da bunun e, bunun vesile edildiği e, günlerden, e, etkinliklerden bir tanesi. E, tabii yaşam süresi.
Bu doğru değil mi Mehmet Hocam? Bu doğru bir şey değil mi? Yani sigorta e, kötü bir şeyler olduğunda hatırlanır. Genelde zaten zararı tazmin eder. Başımıza kötü bir şey geldiğinde e, devreye girer. Bu, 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 bu kötü mü size göre? Yani bu bir anlamda bir tam bir bilinç değil midir?
E, bilinç, yani iyi bilinç bence iyi bir şey, öyle söyleyeyim ama tabii e, sırf e, bu anda değil de tüm e, yaşamı kucaklayan bir şeydir. Aslında e, bir e, bu dönem tam da bir belirsizliğin, pandemiyle birlikte, geçmişte de belirsizlikler vardı. Yani e, hem dünyada hem ülkemizde esasen e, tam da e, bu pandemiyle birlikte sağlıktan tetiklenen, sonra da e, finans dünyası, ekonomiye etkileyen bir belirsizliğe e, doğru, hızlı bir belirsizliğe doğru sürüklendik. Aslında sigorta e, tüm risklerin, tüm belirsizliklerin ilacı, onu vurgulamak istiyorum. Tabii ki kötü anda hatırlanması son derece sevindirici. Zorunlu olduğu zaman hatırlanması, ama hayatın tüm alanına hitap ettiği için bütün risklerin de, bütün belirsizliklerin de, kaygıların, endişelerin de ilacı olduğu için sigortanın tüm zamanlarında hatırlanması lazım. Burada tabii bizlere de yani e, önemli görevler düşüyor. Sigortacılara da önemli e, görevler düşüyor. Toplumu bu konuda e, eğitmemiz lazım, e, bilinçlendirmemiz lazım.
Tam da tam da doğru tam da doğru yere geldiniz.
Yani farkındalığı artırmamız lazım.
Şimdi siz e, Türkiye Sigorta Birliği'siniz. Yani e, tüm sigorta şirketlerinin çatı kuruluşu.
Evet.
Bu arada tabii biraz sonra bir iki cümle bahsedersiniz ama ben sizden önce bahsedeyim. Bir değişiklik oldu ve e, Sigortacılık ve Özel Emeklilik Daire e, Denetleme, dene, e, Düzenleme Denetleme Kurumu da kuruldu. Hayırlı olsun bu da size aynı zamanda. Şimdi dediniz ya, biz bu bilinci arttırmak için e, hep el birliğiyle çalışıyoruz sektör olarak ki hani ben de bunun en yakın tanıklarından biriyim. Tamam, birlik olarak nedir? Biraz bahsedebilir misiniz? Yani ne, ne gibi yol haritası belirlediniz bu konuda?
Tabii, e, yani burada e, özellikle e, Türkiye Sigorta Birliği'nde işte e, yakın zamanlarda seçimlerde gerçekleşti ve e, bir vizyon da, bir yol haritası da oluşturuldu. Temel bir takım ilkeler de e, burada kabul e, edildi. Ama şunu da vurgulayayım, yani sigortaya sadece e, şey açısından biraz önce bahsettim, yani güvence teminat açısından da bakmamak lazım. Ciddi bir tasarruf merkezi aynı zamanda, bu da yatırımlar açısından, refah açısından da ciddi bir kaynak yaratıyor sigorta dünyası. Onu özellikle vurgulamak istiyorum. Türkiye Sigorta Birliği ismi üstünde bir birlik. Aslında içinde birlik var, beraberlik var, güç birliği var, dayanışma var, koordinasyon var, bir veri merkezi olması var, eğitim merkezi var. Bütün bunlardan bahsedeceğiz. Bir e, tabii yol haritası da var. Bu ilkeler, bu prensiplerle e, donatılmış bir yol haritası da var. Aslında temelinde biraz önce bahsettik, penetrasyonun e, artırılması, yani bizde gayri safi milli hasılanın yüzde iki ile yüzde ikisiyle sınırlı bir sigorta e, büyüklüğü var. Bunun dünyadaki tekabül ettiği rakam yüzde altı, üç katı kadar da e, büyümemiz e, gerekiyor. Bizim e, birliğin özellikle tabii bu yol haritasında bahsettiğimiz bir takım prensipler var ama ben birkaç tanesinden bahsetmek istiyorum. Hepsi önemli. Koordinasyon. Birlik koordinasyonu sağlıyor. Yani burada biraz önce bahsettiniz. Özellikle kamu otoritesi son bir yıllık dönemde ciddi e, gelişmeler yaşandı o tarafta. Bahsettiniz. S D D K e, kuruldu. E, Türklerin kuruluşu var. Kamu şirketlerinin varlık fonu altında birleşmesi var. İşte birlikte yeni seçimler oldu. E, yeni bir yönetim de e, meydana geldi. Şimdi burada koordinasyon, koordinasyona çok önem veriyoruz. Özellikle kamu otoritesiyle, bütün bu saydığım kurumlarla, tüm paydaşlarla, bu paydaşlar acenteler var, brokerlar var, eksperler ve sayma, saymadığım e, bu ekosistemi oluş, oluşturan e, tüm değerli katılımcıların bir oluşturduğu ekosistemi Türkiye Sigorta Birliği'ni, Birliği'nde biz e, koordine, koordinasyonu sağlamaya çalışıyoruz. Bir uyumu sağlamaya çalışıyoruz. Ne kadar iyi koordine ederseniz o kadar da bu ülkeye faydalı olursunuz. Bu ülkenin ekonomisine, tasarruflarına, yatırımlarına, bu ülkenin refahına katkıda bulunursunuz. Bir diğer merkezi veri, veri son derece önemli. Yani özellikle bu son on yılda, yirmi yılda verinin ne kadar önemli olduğunu, verinin işlenmesinin, olgunluğunun ne kadar önemli olduğunu E, bir hazine gibidir. Bu veriyi de biz çok güvenilir bir şekilde, tarafsız bir şekilde işleyip ilgili taraflara sunuyoruz. Ve e, bu konuda da bütün e, verilerin bizde toplanmasının daha sonra da dağıtılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bir diğer, belki sonunda bahsediyorum ama eğitim, zaten Türkiye Sigorta Birliği'nin burada ciddi bir girişim var. Özellikle bahsetmek istiyorum. Çok da iyi yönetiliyor. Türkiye Sigorta Eğitim Vakfı burada çok iyi eğitim veriliyor. Biz az önce söyledik. Topluma, burada toplumun farkındalığını, sigorta konusundaki e, farkındalığını, bilincini arttırmak için de iyi yetişmiş sigortacılara ihtiyaç var. Burada Türkiye Sigorta Eğitim Vakfı da bu görevi ciddi bir şekilde ifa ediyor. Sigortacılar burada, sigortacı adayları, yeni arkadaşlarımız da çok güzel bir eğitimden geçiyor.
Evet. TESEV.
Her şirketimizin zaten kendi içinde bir eğitimi var ama Türkiye Sigorta Birliği de burada ciddi katkıda bulunuyor.
TESEV tabii. Bu, bu arada buradan hazır siz pası attınız.
Evet.
Ben de şöyle söyleyeyim. Genç arkadaşlar, izleyicilerimize de şuradan bir e, duyuru da yapalım. TESEV aynı zamanda e, burs da veriyor ve her sene bir bursu var.
Evet.
Ve gerçekten müracaat edildi. Hemen hemen çoğu kişiye bu bursu veriyor ve önemli. O yüzden genç arkadaşlar müracaat eder. Şimdi siz söylediğinizde benim aklıma geldi. Bu arada onu da duyuralım istedim.
Çok iyi yaptınız çünkü ben şunu söyleyebilirim. Yani dünyadaki gelişmelere baktığım zaman ülkemizdeki gelişmelere sigorta geleceğin mesleği, e, gelecekte gençlerde, çocuklarda ve gençlerde, yani buraya doğru kanalize olmalarında fayda var.
Bravo. Evet.
Özellikle vurgulamak isterim.
Şimdi e, ya şu pandemi pandemi döneminde verdiğiniz destekler, ben mesela hani biliyorum ama izleyicilerimizin tabii büyük bir çoğunluğu bilmiyordur. Şimdi şöyle bir dört yüz milyon liralık e, bir destek var. dört yüz hatta beş yüz milyon liraya yakın bir destekten bahsediyoruz.
Evet, doğru. Doğru.
Bu hem ekonomiye destek, hem vatandaşa destek, hem tüketiciye destek, herkese bir destek anlamında bu pandemi döneminde. Şimdi ne, ne nedir bunun biraz iç, iç altını bize doldurur musunuz? Yani bunun hemen peşi sıra ekleyeyim. Ee, onu siz de devam edersiniz. Mesela benim gözlemlediğim özellikle sağlık sigortalarına, parantez açayım, tamamlayıcı sağlık sigortasına ciddi bir talebin olduğu ve bu dönemde yıldızı parlayan ürün olduğu yönünde. Biraz bunları ikisini de meç edip birleştirip paylaşabilir misiniz Mehmet Bey?
Doğru. Tabii yani Mart'tan itibaren pandemi e, tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de etkisini göstermeye başladı. E, sağlıkla ilgili yani vurgusunu özellikle başta yapmak istiyorum. Çünkü tüm sigorta şirketleri bir dayanışma içinde esasen pandemi, yani bu e, hastalık e, sigortaya dahil değildi. Sigorta poliçelerine dahil değildi. Hemen hemen tüm e, sigorta şirketleri e, bunu, bu pandemiyi sigortanın içine aldı. Hem tamamlayıcı sağlıkta hem özel sağlıkta içine aldı ve sigortalarını rahatlattı. Sizin ifade ettiğiniz rakam bugüne kadar olan sigortanın daha önce taahhüt etmediği ama e, rahatlıkla sigortalıları bu e, Buradaki hem e, hastanelerde hem sağlık kuruluşlarında rahatlatarak bu imkanlara kavuşturdu ve dört yüz milyon T L kadar da bir e, ödemesi söz konusu oldu. Şimdi tabii e, bu önemli bir e, şey, e, sigorta sektör açısından önemli bir adımdı pandemiyle ilgili, ama sadece bu değil. E, özellikle e, kamu otoritesiyle birlikte Türkiye Sigorta Birliği, sigorta şirketleri bu dönemde bir dayanışma içinde ve bir uyum içinde hareket etti ve özellikle zorunlu sigortalar başta olmak üzere diğer sigorta branşlarında da, zorunlu olmayan sigortalarda da e, primler ötelendi. Primlerde indirimler, özellikle e, indirimler e, yapıldı. E, bir kısım özellikle sigortalılara ve e, acentelere destek paketleri açıklandı. E, çünkü bu dönem aynı zamanda sağlık sıhhat açısından zorlu bir dönemken işletmeler açısından da, işletme sermayeleri açısından da zorlu bir döneme tekabül ediyordu. O bakımdan sigorta şirketleri, kamu otoritesiyle, devletimizle birlikte gayet uyumlu bir şekilde çalışarak hem sigortalarını sağlık açısından rahatlattı, aldığı tedbirlerle, isabetli ve zamanında tedbirlerle, hem de ekonomik açıdan da acentelerini ve paydaşlarını işletme sermayeleri bakımından da aldığı tedbirlerle, özellikle bu primlerle ilgili aldığı tedbirlerle, destek paketleriyle, teşvik paketleriyle aldığı bu önlemlerle işletme sermayesi bakımından da rahatlattı. Tamamlayıcı sağlık sigortası hakikaten özel sağlık sigortasına göre biraz aç, açabilirim. Çünkü her şeyin başı sağlık. Aslında sağlık olmadan sağlıklı bir ekonomi de olmuyor. Bunu da bu pandemiyle beraber tecrübe ederek gördük. Tamamlayıcı sağlık tabii e, özel sağlığa göre çok daha makul fiyatları olan, keseye hitap eden ekonomik bir e, hizmet. Burada e, genel sağlık sigortasından yararlanan sigortalıların fark ücretleri ödeyerek S G K'nın üstünde bir hizmet varsa özel sağlık kurumlarında bunları sigorta şirketlerimizin karşılaması, bu çok yüksek bir teveccüh gördü bu dönemde. Yani diğer tarafta özel sağlıkta işte beş ile on arasında artış gösterirken burada yüzde elli bir artış gösterdi ve ciddi bir sigortalıda da artış.
Biraz, Mehmet Hocam biraz da şey galiba fiyatı da uygun değil mi özel sağlığa göre? Onun da etkisi var.
Ee, uygun, çok uygun, öyle söyleyeyim. Hemen hemen bütün segmentlere hitap eden, yani işte e, bütün sigorta şirketlerimizin hastanelerle e, değişik segmentlerde e, anlaşmaları var. Keseye derken bütün e, keselere, işte bütün bütçelere, öyle söyleyeyim, e, ekonomiye çok uygun e, fiyatlar var. Sigorta şirketinden sigorta şirketine değişiyor ama özel sağlık sigortalarına göre çok da e, makul e, bir e, düzeyde olduğunu söyleyebilirim. Yani direkt e, tarifelere geçmek istemem ama çok daha makul seviyelerde.
Tamam. E, şeyi kapsıyor değil mi Mehmet Hocam?
Onun için de var.
Şeyi kapsıyor değil mi? E, salgını kapsıyor. Koronavirüsü ve başka salgınları da kapsıyor mu kapsamı?
Şimdi şöyle, zaten o e, salgın başta biliyorsunuz kapsam içinde değildi, kapsıyor.
Evet.
E, bundan sonrasında da e, hemen hemen sigorta şirketleri bu salgınla ilgili o şeyi verdiler. Yani önemli bir kısmında diğer salgınları da şey yapıyor, e, karşılıyor. Karşılamayanlar da var ama mevcut salgını zaten karşılıyorlar.
Karşılıyor.
Olsa ya da olmasa da evet, spor içinde.
Peki. Şimdi e, Mehmet Bey, ekrana bir haber getireceğiz. E, birlikte seyredelim. Sonra bittiğinde size soracağım.
Evet.
Bir e, bir sigortacı olarak ve aynı zamanda siz aynı zamanda eski bir bankacısınız da. Eski bankacı olmasa halen bankacı sayılırsınız zaten. Hem bankacı hem neyse peki, hem bankacı hem sigortacı olarak bu görüntülere ne diyorsunuz diye soracağım.
Eskidik biraz, evet doğru.
Ama önce o haberi bir izleyelim.
Seller, kasırgalar, hortumlar, dolu yağışları, kum fırtınaları. Küresel ısınmanın neden olduğu doğal afetler çok sayıda can ve mal kaybına yol açarak dünya ekonomisine ağır bir fatura çıkarmaya devam ediyor. Geçtiğimiz hafta meteorolojiden yapılan şiddetli dolu yağışı uyarısından sonra başta İstanbul olmak üzere Marmara bölgesi ve Kuzey Ege'deki araç sahipleri alarma geçti. Bir kısım sürücüler araçlarını kapalı otoparka götürürken bir kısmı da halı, battaniye, hatta teneke gibi malzemelerle araçlarını koruma altına almaya çalıştı.
Geçen haftaki dolu yağışında araçlarım çok zarar gördü açıkçası. Ee, iki aracım da bir tanesinin yüz elli tane dolu eziği var. Ya biz tabii bayağı bir masraf var.
E, bayağı da bir masraf çıkartmış galiba.
Bizi buna istinaden bari bu aracımız zarar görmesin diye bunun altını battaniye, pat pat ve üstünü çatı levhasıyla kapattık.
Tedbir almaya çalışıyorum araba için. Arabanın üstüne biraz şey örtülü şeyler koyduk. Ki naylonla ıslanmasın diye üstünü örteceğim onu.
Naylonla mı kapatacak?
Çadırla daha mantıklı olur diye düşündüm. Şimdi etrafından da bağlayacağım. En azından gelen dolu arabanın üstüne düşmeyecek.
Son dönemde ortaya çıkan kaskonuz dolu hasarını karşılamayabilir gibi haberler gerçeği yansıtmıyor. Çarpma, çalınma, yanma gibi araçlara gelecek zararları karşılayan kasko poliçeleri dolu yağışının neden olduğu hasarları da kapsam içine alıyor. Sigorta şirketlerinin sattığı kasko poliçelerinin yüzde doksan dokuzu genişletilmiş kaskodan oluşuyor ve doğal afetlere karşı oluşan tüm zararlar şirketler tarafından karşılanıyor. Dolu yağışından dolayı oluşan hasarlar boyasız göçük düzeltme yoluyla yapıldığından mini onarım kapsamına giriyor ve kasko poliçelerinin hasarsızlık indirimini etkilemiyor. Eğer dolu yağışında hem cam kırılması hem de büyük hasarlar oluştuysa sigorta kayıtları tramere gireceğinden hasarsızlık indirimi sigorta şirketine göre etkilenebiliyor. İstanbul'da geçen hafta yaşanan dolu olayında yüzlerce araç hasar görmüştü. iki bin on yedide gerçekleşen dolu hasarında ise beş binden fazla araç hasar görmüş, sigorta şirketleri yaklaşık bir milyar lira hasar ödemesi gerçekleştirmişti.
Evet Mehmet Hocam, bu Aytaç görüntüyü ver ekrana. Bunları gördüğünüzde, bu görüntüleri gördüğünüzde ne düşündünüz? Aklınızdan ne geçti? Söyler misiniz şunu? İyi bir yöntem gerçi ama.
Vallahi e, e, iyi bir yöntem. Tabii yani e, şunu söyleyeyim ilk önce, hani sigortasız olmaz diyoruz ya, yani sigortalı kalmak lazım, güvende kalın. E, ben e, Türk halkının tabii çok yaratıcı olduğunu düşünüyorum. Varlıklarını hani korumak için e, değişik hani yaratıcı önlemler, ama en birinci önlem bence burada alınması gereken araçlarını e, sigortalamaları e, gerekir. Her türlü hasara karşı. Çünkü o çok güzel e, haberde de vardı. Genişletilmiş kaskoda bütün doğal afetler var. O doğal afetlerden bir tanesi de dolu. Çünkü, çünkü çok enteresan bir zamandan geçiyoruz. Ben ömrü hayatım boyunca şeyi görmedim. Mesela Polatlı'da kum fırtınası oldu çok yoğun birkaç yerde falan.
Evet.
Çekirge işte şey oldu. E, bu dolu eskiden doluyordu ama şimdi Temmuz'da mesela işte e, ve e, gün içinde oluyor. Çok farklı zamanlarda oluyor. Ciddi zarar veriyor. O bakımdan birinci husus doğal afetlere karşı sigorta. E, bütün sigorta şirketlerimiz bu hizmeti sunuyor.
Ama pardon,
Tabii e, yaratıcı, ben öyle söyleyeyim. Yani önlemlerde yaratıcı, onu da söyleyebilirim.
gördüğüm kadarıyla kaskoda maalesef ya dört araçtan biri sigortalı sadece. Burada bir bilinç sorunu var işte.
Çok doğru. Yani zorunlu sigortalılarda bile işte yüzde elli altı altmışa bile gelemedik.
Var, evet.
Burada da hani maalesef işte iğne çuvaldız. Ben e, sigortalılarımıza, yani e, vatandaşlarımıza tabii e, bir şey e, söyleyemiyorum. Yani bizim de eksiklerimiz vardır. Ama e, yani hem varlıklarının hem kendilerinin e, hem ailelerinin güvende kalmaları için işte varlıklarından bir tanesi de önemli. Yani e, araçları, otomobilleri, e, bunlar da e, olabilir. Yani bu görüntüleri de görüyoruz ama bence bu zararların karşılanmasının en temel kaynağı birinci teminatı güvencesi sigortadır. Gelsinler, sigorta olsunlar, yani sigortalı kalsınlar, güvende kalsınlar.
Anladım. Ee, üç dakika bu arada şeyi de konuşmak istiyorum. Üç dakikaya sıkıştıralım Mehmet Hocam. Ee, bu pandemiye rağmen, her bir şeye rağmen ben şunu da gözlemledim.
Evet.
Sigorta sektörü olarak sizler ciddi bir büyüme kaydettiniz. Bunu, bunu neye bağlıyorsunuz? Bu arada Aytaç büyüme grafiklerini de verelim. İzleyicilerimiz de görsün. altı numaralı grafik.
Tabii çok iyi olur.
Buyurun, buyurun Mehmet Bey.
Şimdi pandemiye rağmen aslında e, yani e, şöyle söyleyeyim, e, Mart, Nisan ve Mayıs e, bir gerileme oldu, öyle söyleyeyim. Yani özellikle alınan tedbirler, yani e, sokağa çıkma e, yasakları haliyle tabii izolasyon, ondan sonra bütün bu tedbirler yaşamı bir taraftan e, ağırlatırken, yani yavaşlatırken, durdururken sigorta dünyasına da, e, sigorta bilançolarına da, primlerine de olumsuz yansıdı. Bir miktar küçülme yaşanmadı değil ama özellikle Haziran'dan itibaren, Mayıs'ın sonu Haziran'dan itibaren biliyorsunuz e, teşvik tedbirleri özellikle kredi kanalıyla e, ciddi bir teşvik hem üretime hem tüketime ciddi bir teşvik verildi. Hem ticari kredilerde hem bireysel kredilerde ve bu da sigortaya tekabül etti. Zaten sigorta öyle söyleyeyim, yani biz e, buradan e, bazen penetrasyondan yakınıyoruz ama sigorta bilincine e, sahip e, bireyler ve kurumlar da bunları yapmaya da devam ettiler. Öyle söyleyeyim. E, zaten oranı da gösterdiniz. yüzde yirminin üstünde genellikle en kötü zamanlarda bile, yani e, sıkışık ekonomik sıkıntıların yaşandığı dönemlerde bile sigortada bir dönem bir gerileme oluyor ama ondan sonra bunlar telafi ediliyor ve yeniden eski rakamlara ulaşılıyor. Temmuz, Ağustos, Eylül, hakikaten Mayıs'la beraber e, biraz önce söylediğim e, özellikle kamu otoritesinin ekonomiyle ilgili aldığı tedbirler ve sigortaya da yansıması da dahil olmak üzere bütün bunlarla birlikte geçmişin de etkileriyle ciddi bir potansiyel de var. E, iyi bir yüzde yirmilerin üstünde de e, bir şey sağlandı. Zaten ortalamaya baktığınız zaman yüzde yirmilerin üstünde de bir gelişim gözüküyor. Bu sene de öyle olacak gibi gözüküyor. Yani ben e, bu bunları, bu gelişmeyi, olumlu gelişmeyi bunlara bağlıyorum.
Mehmet Bey çok teşekkür ediyorum. Ee, süremizin sonuna geldik. Tekrar hayırlı olsun sigorta haftanız. Ee, gerçi tüm sigortalılara ve vatandaşa da hayırlı olsun. Tebrik ediyorum. Ee, bir dahaki yayınlarda görüşelim diyorum. Fark etmez, böyle görüşelim ama görüşelim. Çok teşekkürler.
Tamam, görüşelim. Ben de sigorta ile ilgili sigortanın bugünü ve yarının güvencesi olduğunu özellikle belirteyim. Sigorta e, yaptırılmasını, sigortalı kalınmasını bütün vatandaşlarımıza, sigortalarımıza tavsiye ediyorum.
Çok teşekkürler efendim. Hoşça kalın. Yayınıza katıldığınız için de teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Size ve ekibinize iyi günler diliyorum. Sağlık, sıhhat diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Efendim, e, Türkiye Sigorta Birliği Başkan Yardımcısı, Anadolu Sigorta Genel Müdürü Sayın Mehmet Şencan e, yeni sezonun ilk programında canlı yayın konuğumuzdu. E, biraz sigorta bilincinden bahsettik. E, doluyu koymasak olmazdı çünkü adı bile yetti diyorum ben ona. Ama önümüzdeki günlerde benzer görüntülerin olacağını da sigortacılar altını çiziyorlar. E, bir, bir hususla kapatayım. E, sigortacılara göre Mayıs ayında, yani Mayıs ve Haziran ayından itibaren başlayın, Ekim'e kadar, Ekim sonuna kadar, Kasım'a kadar afet sezonu diye nitelendirmeye başladılar. Bu dönemde Tekim Sayın Şencan da bahsetti. Yani ben Temmuz ayında dolu görmedim dedi. Ama artık bu Temmuz ayında da dolu olacak. Bundan sonra da olacak. Seller de olacak. Yani evet, arabanın aracılarının üstünü e, battaniyeyle örtmek güzel bir fikir. Buna diyeceğim yok. E, ama e, işin özü o değil. İşin özü mutlaka bir kasko sigortası yapılması gerekiyor. Teşekkür ediyoruz. Çarşamba günü görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın efendim.